Evet arkadaşlar, size çok güzel bir haberim var. Ee, ücretsiz yükseltilebilir silah ve çok güzel kıyafetler alabileceğiniz ücretsiz olduğunu söyleyeyim tekrar. Bir yer buldum ve size bunları nasıl alacağınızı göstereceğim ve bunu almayı bilenlerin dahi e, al, alırken zorlanmaması için neler yapması gerek? Bununla ilgili ufak bir tüyo var, bir bug gibi bir şey var. Bunu anlatacağım. Hemen videoyu göstereyim size. Şimdi bu kısımda görüyorsunuz böyle elbiseler var, kıyafetler ve yükseltilebilir silahlar var. Mesela Uzi'nin ya da işte e, bu diğer silahların yükseltmeleri var. E, ben kılıç aldım bu arada <laughs> hoşuma gitti diye ama siz isterseniz silah alabilirsiniz. Bunları nasıl alacaksınız, nasıl yapacaksınız? Önce bunu anlatacağım, sonra size bug'ı anlatacağım. Yani nasıl bir bug var, nasıl bir şekilde alabilirsiniz. Bu arada P U B G kaldırmadan bunu yapmanızı tavsiye ederim. Öncelikle size hızlı bir şekilde nasıl alacağınızdan bahsedeyim. Evet arkadaşlar. Ana sayfaya geldiğinizde zaten bu sağ köşede gördüğünüz kutu gibi bir işaret var. Buraya tıklıyorsunuz. Bilmeyenler için şu an anlatıyorum. Buraya tıkladıktan sonra girdiğinizde şu en alttaki kısım seçili olacak. Ona dikkat edin. Genelde direkt oraya açılıyor ama açılmazsa orayı seçeceksiniz. Daha sonra sol köşede bulunan tiki tıklıyorsunuz. Burada sizin grafiti dediğimiz var ya, hani oyun içinde duvara yapıştırdığınız vesaire ya da fazla parçalarınız oluyor. Bunların hepsini seçiyorsunuz. Bunların hepsini tek tek seçiyorsunuz ve seçtikten sonra şu alt kısımda fareyle işaretliyorum. Ee, serveti işle diye bir bölüm var. Bunları işlediğinizde önce size saçma sapan bazı şeyler verecek. Bu saçma sapan şeylerin hepsini aldıktan sonra bunlar kutuya dönüşmeye başlayacak. Yani saçma sapan şeyler bitince artık kutu vermeye başlayacak. Bu kutunun içinden ise neler çıkıyor? Hemen onu da göstereyim. Bir parçacık var. Kırmızı bir parçacık. Onu göstermeye çalışacağım hızlı bir şekilde. Bir saniye. Aynen şurası. Şu parçacık çıkıyor. Ganimetimiz çıkıyor. Şimdi bu parçacıkları birleştirdiğiniz zaman ise bu parçacıkları birleştirdiğinizde şöyle oluyor. Hemen burayı göstereyim. Şu parçacık zaten e, çıktığında envanterinize düşüyor. Envanteriniz içerisinde bu parçayı birleştire tıklayıp birleştir yaptığınızda bu parçayı veriyor. Bu yuvarlak parçayı veriyor. Daha sonra siz bu parçayı kullana tıklıyorsunuz. Hemen orayı da göstereyim. Kullana tıkladığınızda buraya geliyor. Bu sayfa açılıyor. Burada fareyi tekrar takip edin. Özellikle gösteriyorum. Al diye bir yer var. Sol alt köşede görüyorsunuz. Bu ala tıklıyorsunuz. Daha sonra buraya girdiğinizde burada size o parçacıkla satın alabileceğiniz kıyafetler, silahlar vesaireler bir sürü şey var. Yükseltilebilir. Mesela bu araba da vardı. Önceki videolarımı izlediyseniz bu araba da orada vardı ama bu arabayı daha kısa yoldan iki parçacığa alabiliyorsunuz. İki parçacığa bu arabayı aldığınızda bu araba sonsuza kadar sizde kalıyor. Şimdi asıl bilinmeyen bir olay var. Ee, bug gibi bir şey bu da. O da nedir? Ee, bu parçacığı almak biraz zor oluyor. Bu parçacıkları çok birleştirip almak biraz zorlayabilecek sizi. Daha basit bir yöntemi var. Bu da nedir? Ee, klanınız varsa klana girdiğinizde klan dükkanı dediğimiz bir yer var. Klanın içinde. Bu dükkana tıklıyorsunuz. Şu paraşüt var ya, atlama, daha doğrusu ayaktan bu şey çıkıyor, alevli parça çıkıyor ya, e, düşüş izi diye geçiyor. Siz bunu istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Şurada şey paranız var. E, klan paranız var. Bu klan parası olduğu sürece ne kadar varsa hepsiyle tek tek alabiliyorsunuz. Bu arada onlu onlu alamıyorsunuz. Tek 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 alıyorsunuz. Bunların hepsini parçacığa çeviriyorsunuz size gösterdiğim yerden. E, parçacığa çevirip bu şekilde kıyafetleri satın alabiliyorsunuz. Yani ne kadar parçanız varsa o kadar parçacık elde edebiliyorsunuz daha fazla. Yani şu envanterinizde bulunan işinize pek de yaramayan parça şeyleri parçalıyorsunuz. Bunlarla da e, ta-, seriyi tamamlayıp kendinize güzel bir kıyafet ya da, e, yani hareketli kıyafetleri var, e, efektli silahlar var, vuruş efekti veren silahlar var, yükseltilebilir. Bunları alabiliyorsunuz. Ben kılıcı beğenmiştim. <laughs> Kılıç aldım bu arada. Yine de devam edebilirsiniz. Ne kadar parçalarsanız o kadar alabiliyorsunuz. Uçuş da burada görüyorsunuz zaten. İyi veriyor bu arada, yapabilirsiniz. Onun dışında aynen ben sandık da açtım bu arada. Sandıktan da parçacık verdiği için malzeme sandığı, klasik sandık, askeri sandık, bunların hepsini açın. Açtıkça da size parçacık veriyor, işte, e, grafit veriyor. O grafitileri alıp parçalıyorsunuz. E, bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Artı, e, diyelim ki askeri sandık açtınız, şu parçacıktan verirse zaten içeri ver, eğer elbise verirse bu verdiği elbiselerden işe yaramayanları da parçala dediğinizde yine size bu parçacık veriyor. Bu parçacıkları da orada kullanabiliyorsunuz. Ee, burada kullandıkça size sandıktan sürekli bir şeyler veriyor. Ee, parçacık verirse tabii ki de daha iyi. Eğer parçacık verirse bu parçacığı, bu parçacık sayesinde yuvarlak parçayı oluşturup oradan da istediğiniz şeyi şu şekilde, isterseniz Uzi olsun, diğer silahlar olsun satın alabilirsiniz. Size kalmış. Hangisini beğeniyorsanız. Ben bayağı parçaladım bu arada. Bakayım başka göstermem gereken. Ha, bu arada Bugatti arabalar da geldi. Bunlar da çok tatlı. Onlara da bakabilirsiniz. Hemen kontrol edeyim. Burada neler var? Burada pek bir şey bulamadım ben. Araştırdım o kısmı. Ee, aynen burada da etkinlik dükkanı bölümünde de, e, şu parayla, şu ilginç bir para var ya, bunları alabiliyorsunuz. Bu parçacıkları da biliyorsunuz, orada parçaladık. Yine aynı şekilde parçalayabilirsiniz. Onları parçaladıkça size parçacıklarınızı verecek. Ama unutmayın, klana girip şunu muhakkak alın. En önemli kısım buydu. Asıl bug gibi bir şey bu. Çünkü sınırsız gibi bir şey. Ee, P U B G bunu kaldırmadan önce ne kadar alabilirsiniz alın.
Onun dışında zaten en son hepsini parçalayıp parçalayıp o parçacıkları, şu parçacıkları birleştirip kendinize yuvarlak parça yapıp e, ucuza zaten iki üç parçaca silah vesaire alabiliyorsunuz. Hatta bakayım tekrardan oraya. Aynen. Mesela bakın bu silah üç parçacığa alınabiliyormuş. Güzel bir silaha da benziyor aslında. Şöyle bakayım. Aynen Uzi de var. Tava var. Ben kılıç aldım. Hoşuma gitti diye aldım. Siz de alabilirsiniz. Aşağıda mızrak var. Ya bayağı parça var. Kafanıza hangisi yatarsa. Bu arada ben göstermediğim kısımlar da var. Elbise bölümü var. Ee, araç bölümü var. Çok fazla oralarda bir şey yok araçta vesaire, çantada ama kaskta bir iki bir şey vardı. Ee, onun dışında bakarsınız hangisi kafanıza yatarsa, yeri gösterdim zaten. Kafanıza yatanı seçersiniz. Bu arada arkadaşlar içerik çekmeye çalışıyorum sizlere. E, P U B G ile ilgili olsun, G T A olsun, oyun videoları, eğlence videoları çekiyorum. Sizlerden tek ricam abone olup beğeni atmanız videolara. E, yorum da yaparsanız çok sevinirim. E, yorumlarınıza göre de ne isterseniz ben onu yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince uğraşıyorum. Tek ricam desteklerinizi istiyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler.